Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda sizlere I S O yirmi yedi bin bir iki bin yirmi iki sürümü bilgi güvenliği, siber güvenlik ve kişisel gizliliğin korunması, bilgi güvenliği yönetim sistemleri standardına ilişkin hazırladığımız iç denetim kursunu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz I S O yirmi yedi bin bir Uluslararası Standart Organizasyonu'nun çıkarmış olduğu bir bilgi güvenlik e, yönetim sistemi standartı. Hemen hemen büyük kurumlarda tabii çalışma alanlarına, faaliyetlerine e, göre değişebiliyor. Yaygın bir şekilde kullanılıyor. Yani I S O yirmi yedi bin belgesi alınıyor denetimler sonucunda ve çalışmalarda her yıl denetlemek süreciyle devam eden çalışmalar e, yapılıyor. Dolayısıyla e, bizlerin de bu süreçlerde denetleme olarak, denetim yapacak kişi olarak e, kurumumuzda yer alması söz konusu ve e, bu kursta da amacımız iç denetimi nasıl yaparız, nasıl planlarız, hangi dokümanları kullanırız, buna yönelik hazırlamış olduğumuz bir e, çalışma arkadaşlar. Şöyle çok kısa kendimden bahsedeyim, biraz daha detaylar vereyim. Ben e, on beş yıla yakındır yirmi yedi bin bir yedi yüz bir alanında denetçi olarak ve danışman olarak çalışıyorum diyelim. Aynı zamanda yine bilişim alanında eğitimlerim var, veriyorum düzenli olarak. Kendi eğitimim işletme ve yönetim bilişim sistemleri alanında arkadaşlar. Şimdi e, iç denetim eğitimi e, I S O yirmi yedi bin bir konusunda aslında e, temel bilgileri de gerektirim, temel standardın temel gereksinimlerine de e, arkadaşlar ihtiyaç duyuyor. O ayrı bir eğitim olarak organize ettik. Ona da bakarsınız. Ayrıca yine dokümantasyon ve uyarlama süreci için kullanacağınız bir eğitimimiz var. Ama bu eğitimde tamamıyla iç denetim süreci anlatılıyor olacak. Hedefler genellikle iç denetim süreci arkadaşlar belli bir sistematik içerisinde yapılması gerekiyor. Yine kurumumuzun büyüklüğü şuna buna göre değişecek şartlarda e, önemli bir süreç. E, burada yer almak, iç denetçi olmak, denetim sürecini planlamak, arkadaşlar denetimden sonra rapor hazırlamak, bunlar gerçekten önemli çalışmalar. Bu konularda ne kadar çok bilgimiz olursa, hazırlığımız olursa, dokümanlarımız olursa başarılı olabileceğiz. Bu anlamda e, destekleyici çalışmaları burada yapacağız. Kimin için derseniz dediğimiz gibi artık yaygın bir e, kullanıma sahip. Dolayısıyla uygulayıcı olanlar bu süreçte iç denetim e, arkadaşlar zorunlu bir çalışma. Yani düzenli olarak yapılması gerekiyor bu belgelendirme sürecinde. Dolayısıyla iç denetçi olmak gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Buradan bu bilgiler yararlı olacaktır. Tabi standardı bilmek şartıyla. Artı iç denetimi organize eden kişi olabiliriz. Yine e, Bizim için yararlı bilgiler burada yer alacak arkadaşlar. Onun dışında yine I S O yirmi yedi binin birçok uygulayıcı, denetçi veya denetlenen tarafında olduğunuzda da denetim süreçlerine ilişkin bilgileri burada bulabilirsiniz. Ön gereksinim özellikle standardın bilinmesi ve e, diğer bir kursumuzda tabii bir de arkadaşlar e, yönetim sistemleri anlamında e, bilgiler gerekecektir. Yani diğer yönetim sistemleri hakkında bilgiler, bilgi teknolojileri, bilgi güvenliği bizim ana e, noktamız olduğuna göre bilgi teknolojileri alanındaki bilgi ve deneyimler e, gerekli olacaktır. Yasalar, siber güvenlik, kişisel veri koruma yasaları, e, değişik iç süreçleri hakkında. Yani deneyim gerektiren bir şey. Yani şirkette hani çok yeni bir kişinin tabii e, dediğimiz gibi bunlar hep göreceli şeyler ama e, iş süreçlerine hakim, kendi iş süreçlerine hakim, yönetim bilişim sistemlerine hakim olmak e, arkadaşlar e, kurumsal bir e, de belli bir deneyime sahip olmak mutlaka yararlı olacaktır. E, bunları geçeyim. Kurslarımızın ilerlemesi, videoların izlenmesi, soruların yapılması şeklinde olacaktır. Tabii ek doküman, ek araştırma kaynaklarına da başvurmak gerekecektir. Bölümlerin sonlarında quizler yer almaktadır. Onların yapılması, iletilmesi gerekecektir. Yine aynı şekilde bir katılım belgesi alınması söz konusudur. P D F formatında e-mail ile gönderecek şekilde tabii başarılı e, quizlerin başarılı yapılması durumunda arkadaşlar. E, videolar, indirilebilir sunum dokümanları yaklaşık on dokümanda yine e, kurs içerisinde e, elde edilebilecek durumdayız. Bölümlerimiz bunlar. Bir iç denetim e, ve denetim tanımlamalarıyla e, yola çıkıyoruz. I S O yirmi yedi bin birdeki iç denetim hangi maddede tanımlanıyor? Neler yapmamız isteniyor? İç denetçi kimdir? Ee, nasıl bir rol ve sorumluluğu vardır? İletişim yetenekleri neler olmalıdır? Burada geniş geniş tartışılıyor. Ee, beşte evet denetim süreci, planlamak, yapmak, raporlamak gibi kabaca bu süreçte nasıl planlanır, nasıl ekip oluşturulur, hangi soru dokümanlar hazırlanır, soru listesi, tetkik bulgu formları vesaire, bunların anlatıldığı bölümler arkadaşlar. İç denetimi yapmak, e, tabii bulgu tespit ve değerlendirmek, derecelendirmek burada yer alacaktır. Yine denetimin raporlanması, iç denetimin raporlanması ve düzeltici faaliyetlerde e, çalışmalarımız içinde. Şöyle e, Örnekler göstermeye çalışacak olursak e, denetimin tanımlanması vesaire gibi şeyler arkadaşlar e, burada e, denetimin kriterlerine ilişkin şeyler yine bölüm sonlarında sorularımız vardı. Gördüğünüz gibi yirmi yedi bin birin e, denetimle ilgili maddeleri, standardın yapıları burada yer alıyor. E, İç denetçinin özelliklerine ilişkin şeyler, e, onları yine detaylı olarak tartışıyoruz. E, ve geldik denetim sürecinde e, e, yapılmasına arkadaşlar. E, evet, e, bu şekilde e, geçeyim onları. E, görmüş olduğunuz gibi e, denetim planlarına ilişkin örnekler ki başka dokümanlarımız da var. Ondan sonra neler yer alır, nasıl yapılır şeklinde olacaktır. Onun dışında denetimde hangi dokümanlar hazırlanacak? Soru listeleri önemli. Ee, soru listesi hazırlamak şeklinde arkadaşlar e, olacak. E, ve içerisindeki onların derecelendirmesini nasıl yapacağız gibi onlar da bulgu değerlendirme aşamalarımızda e, nasıl sorarız, nasıl yaparız onlarımız var. E, şöyle bulgu kısmına geleyim. Evet. Burada bulgu yönetim kısımlarımız var arkadaşlar. E, nasıl değerlendireceğiz? Objektif kanıt nedir? Nasıl elde edilir bu süreçte arkadaşlar? Bunları e, konuşuyor olacağız. Yine tabii e, eğitimin sonunda e, bunlar hep örnekler, uygunsuzlukların yazılması vesaire gibi. E, eğitimin sonunda e, uygunsuzluklar ve hani sizlerin e, tespitine yönelik, bulgularına yönelik küçük quizler, case'ler var. Onların belli bir form altında yine tespit edeceksiniz. Arkadaşlar yapacağız birlikte e, ve bu şekilde devam edecek. Eğitim e, şeylerin raporlanması arkadaşlar e, burada daha sonra e, denetimin raporlanması, denetim nasıl raporlanır, e, neler yer alır bu raporda, bunları anlatıyor olacağız. Evet, daha detaylı şeyler eğitimde yer alacak kursta arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.